Vardır. Öyleyse sen boş kaldığında yeni bir işe koyul ve yalnız Rabbine yönel. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yaradan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir alaktan yarattı. Oku. Kalemle yazmayı öğreten ve insana bilmediğini öğreten Rabbin çok cömerttir. Hayır. Kuşkusuz insan kendini yeterli gördüğü için azar. Ancak dönüş yalnız Rabbinedir. Sen bir kulu namaz kılarken engelleyen kimse hakkında ne diyeceksin? Ya o engellenen doğru yoldaysa ve insanlara Allah'tan sakınmayı anlatıyorsa, buna karşılık o engelleyense gerçeği yalanlıyor ve ondan yüz çeviriyorsa, bu durumda ne dersin? O engelleyen Allah'ın her şeyi görmekte olduğunu bilmiyor mu? Hayır. Eğer o davranışlarına son vermeyecek olursa, andolsun ki biz onu perçeminden, o yalancı günahkar perçeminden mutlaka yakalarız. O zaman o hemen taraftarlarını çağırsın. Biz de zebanileri çağıracağız. Hayır, sen ona sakın uyma. Rabbine secde et ve yaklaş. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İncire, zeytine, Sina Dağı'na ve bu güvenli beldeye andolsun ki biz insanı en güzel bir biçimde yarattık. Sonra da onu aşağıların aşağısına çevirdik. Ancak inanan ve iyi işler yapanlar bunun dışındadır. Onlar için kesintisiz bir ödül vardır. O halde artık sana dini ne yalanlatabilir? Allah hüküm verenlerin en iyisi değil midir? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz gerçekten de onu, Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Sen Kadir Gecesi'nin ne olduğunu nereden bileceksin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh o gece Rablerinin izniyle her bir iş için inerler. O gece tan yeri ağarıncaya kadar süren bir esenliktir.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yer o şiddetli sarsıntıyla sarsıldığında, yer ağırlıklarını çıkarıp dışarı attığında ve insan buna ne oluyor diye sorduğunda, işte o gün yer haberlerini anlatacaktır. Çünkü Rabbin ona vahyetmiştir. O gün insanlar yaptıklarının kendilerine gösterilmesi için kabirlerinden bölük bölük çıkacaklardır. Artık kim zerre ağırlığınca bir iyilik yapmışsa onun karşılığını görecektir. Kim de zerre ağırlığınca bir kötülük yapmışsa onun karşılığını görecektir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kitap ehlinden ve Allah'a ortak koşanlardan inkar edenler, kendilerine apaçık kanıt olan, içinde dosdoğru hükümlerin bulunduğu, tertemiz sayfaları okuyan Allah tarafından gönderilmiş bulunan bir elçi gelinceye kadar inkarlarından ayrılacak değillerdi. Ancak kitap verilmiş olanlar, kendilerine o apaçık kanıt geldikten sonra da ayrılığa düşmüşlerdir. Oysa onlara dini yalnız Allah'a halis kılıp onu birleyerek Allah'a kulluk etmeleri, namazı kılmaları ve zekatı vermeleri emredilmişti. İşte dosdoğru din budur. Kitap ehlinden ve Allah'a ortak koşanlardan inkar edenler, onlar içinde sürekli kalacakları cehennem ateşinde olacaklardır. İşte onlar insanların en kötü olanlarıdır. İnananlar ve iyi işler yapanlarsa insanların en iyi olanlarıdır. Onların Rableri katındaki ödülleri, altlarından ırmaklar akan Adn cennetleri olacaktır. Onlar orada sonsuza kadar kalacaklardır. Allah onlardan hoşnut olmuştur. Onlar da Allah'tan hoşnut olmuşlardır. İşte bütün bunlar Rablerinden korkanlar için olacaktır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kariya. Nedir Kariya? Kariya'nın ne olduğunu sen nereden bileceksin? O gün insanlar saçılmış kelebekler, dağlarsa atılmış renkli yün gibi olacaktır. İşte o gün kimin tartıları ağır gelirse, o hoşnut olacağı bir yaşantı içinde olacaktır. Kimin tartıları da hafif gelirse, onun yurdu haviye olacaktır. Sen onun ne olduğunu nereden bileceksin? O çok kızgın bir ateştir.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Soluk soluğa hızla koşanlara, ateş çıkaranlara, sabah erkenden baskın yapanlara, orada tozu dumana katarak düşman topluluğunun ortasına dalanlara andolsun ki, insan Rabbine karşı gerçekten çok nankördür. Kuşkusuz buna insanın kendisi de tanıktır. O gerçekten malı da çok sever. Onlar, kabirlerde olanların dışarı atılacağı, kalplerdekilerin açığa vurulacağı zaman, işte o gün Rablerinin onların her şeyinden haberdar olacağını bilmiyorlar mı? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Çok mal edinme hırsı sizi kabirlere girinceye kadar oyalamaktadır. Hayır, yakında anlayacaksınız. Yine hayır, yakında anlayacaksınız. Hayır, eğer siz gerçeği kesin bilgiyle bilmiş olsaydınız, cehennemi de mutlaka görürdünüz. Siz sonunda onu kendi gözünüzle mutlaka göreceksiniz. Sonra siz o gün, dünyadayken size verilmiş olan bütün nimetlerden mutlaka sorguya çekileceksiniz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnsanları arkadan çekiştirenin, kaş göz işareti yaparak onlarla alay edenin vay haline. Mal toplayan, onu durmadan sayan ve malının kendisini ebedi kılacağını sanan kimsenin de vay haline. Hayır, o mutlaka hutameye atılacaktır. Sen hutamenin ne olduğunu nereden bileceksin? O, Allah'ın yüreklere işleyecek olan tutuşturulmuş bir ateşidir. O ateşin kapıları, kendileri uzatılmış direklere bağlı oldukları halde onların üzerlerine kapatılıp kilitlenecektir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Asra yemin olsun ki insan gerçekten ziyandadır. Ancak iman edip salih amellerde bulunanlar, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler müstesna. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Güven sağlayıp yaptıkları sözleşmelerle Kureyşlileri alıştırdığı, onları kış-yaz yolculuğuna alıştırdığı için, onlar da kendilerini açlıktan doyuran ve korkudan güvende kılan bu evin Rabbine kulluk etsinler.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sen Rabbinin fil ordusuna neler yaptığını görmedin mi? O onların üzerlerine balçıktan pişirilmiş taşlar atan, sürü sürü kuşlar göndermek ve böylece onları yenilmiş ekin yaprakları gibi yapmak suretiyle planlarını boşa çıkarmadı mı? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hiç kuşkusuz biz sana Kevser'i verdik. O halde Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Sana karşı düşmanlık edene gelince, işte asıl soyu kesik olan O'dur. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dini yalanlayanı gördün mü? İşte yetimi itip kakan, yoksulu doyurmayı teşvik etmeyen O'dur. Vay haline o namaz kılanların ki, namazlarından gaflet içindedir onlar. Onlar gösteriş yapmaktadırlar. Ve onlar en ufak bir yardımı dahi engellerler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, ey inkar edenler! Ben sizin ibadet ettiğinize ibadet etmem. Siz de benim ibadet etmekte olduğuma ibadet etmezsiniz. Ben sizin ibadet ettiğinize ibadet edecek değilim. Siz de benim ibadet ettiğime ibadet edecek değilsiniz. O halde sizin dininiz size, benim dinim banadır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ebu Leheb'in iki eli kurusun. Kurudu da. Ne malı ne de kazandıkları ona hiçbir yarar sağlamadı. Yakında o ve boynunda bükülmüş bir iple odun taşıyıcısı olarak eşi, alevli bir ateşe girecektir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın yardımıyla zaferi geldiğinde ve sen insanların Allah'ın dinine akın akın girdiklerini gördüğünde Rabbini överek tesbih et ve ondan bağışlanma dile. Çünkü O tevbeleri çok kabul edendir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, O Allah birdir. Allah samettir. O doğurmamış ve doğmamıştır. Hiçbir şey ona denk değildir.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, ben insanların kalplerine vesvese sokan, pusuya çekilen o vesveseci cin ve insan şeytanının şerrinden, insanların Rabbine, insanların hükümdarına, insanların ilahına sığınırım. Rahman ve